Sevgili dördüncü sınıflar, bugünkü dersimiz simetri. Simetri ile alakalı konu kazanım testini beraber çözeceğiz. Bu dersimizle alakalı P D F dosyasını açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Aşağıdaki şekillerin hangisinin simetri doğrusu yanlış çizilmiştir? Çocuklar, biz eğer bir cismi tam ortadan ikiye bölebiliyorsak biz buna ne diyoruz? Simetri diyebiliyoruz. Şimdi bizim burada bakmamız gereken şey, eğer bu çizmiş olduğumuz doğrular aynı bıçak gibi ortadan ikiye bölünmüş mü? A şıkkına baktığımızda bu yoncayı ne yapmıştır? Simetri doğrumuz tam ortadan ikiye bölmüştür. Yani üzerine katlandığında, birbirinin üstüne katlandığında ne olur? Tam olarak katlanabilir. B şıkkımızda ise yine simetri doğrumuz ne yapmıştır? Kalbimizi ortadan ikiye bölmüştür. Aynı şekilde üst üste katlandıklarında birbirinin üstüne gelir mi? Gelir. C şıkkındaki yıldızımıza bakalım. Simetri doğrumuz üst üste bölmüş mü? Evet, bölmüş. Tam üst üste katlandıklarında ne olur çocuklar? Bunlar da üst üste gelebilir. D şıkkına baktığımızda ise simetri doğrusu burada bulunan bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı kenar olduğu için altıgen. Altıgenimizi tam ortadan ikiye bölebilmiş mi? Hayır, bölememiş. Bakın bu nokta kısa iken burası uzun. Burası daha kısa iken burası daha uzun olmuş. Demek ki altıgenimizi ortadan ikiye bölemediğinden dolayı simetri değildir. Nasıl bölmesi gerekirdi? Yani doğrumuzun tam şu şekilde olsaydı, tam ortadan ikiye bu şekilde olsaydı ne yapabilirdi? Bölebilirdi. Yani tam şu şekilde ortadan ikiye bölebilirdi. Başka şu şekilde bölebilirdi. Bölebileceği bir sürü şey var. Onların hepsini çizmemize gerek yok. Onları siz kendiniz çizebilirsiniz. İkinci sorumuza geçelim. Yukarıdaki verilen sur kelimesi doğruya göre simetri aşağıdaki hangisidir? Çocuklar, doğruya göre simetrisi demek ayna simetrisi demektir. Yani biz e, baktığımızda aynadan sur kelimesi baktığında kendisini nasıl görebilir? Yani buradaki bulunan her bir noktanın olması gerekiyor çocuklar. Her bir noktanın karşıda eşit uzaklıkta olması gerekmektedir. Yani biz sur kelimesi aynaya baktığında öncelikle neyi görmesi gerekir? Şu bombiliği görmesi gerekir. Bacağını görmesi gerekir. Daha sonra şu eşit uzaklıkta düz çizgimizin gelmesi gerekir. Bunun simetrisi zaten aynıdır. S harfini de biraz karıştırabilir çocuklar. Bakın S'nin ilk önce nesi gözüküyor? İlk önce kafası gözüküyor. Daha sonra kafası içe doğru giriyor. Ve ne oluyor? Hop. Göbüşü çıkıyor. Yani şu şekilde olması gerekmiyor mu? Sur kelimesinin aynadaki görüntüsü bu şekildedir. İnanmıyorsanız aynanıza sur kelimesini tutun ve bakın, göreceksiniz ki sur kelimesinin bu şekilde olduğunu göreceksiniz. Yahut da sur kelimesini bir kağıdın üzerine yazın. Kağıdın üzerine yazdıktan sonra tam şuraya aynanızı koyun. Aynanızı koyduktan sonra bu doğrunun olduğu yere aynanızı koyduktan sonra sur kelimesinin bu şekilde yazılı olduğunu görebilirsiniz. Yani P D F dosyasının çıktısını aldıktan sonra sur kelimesini tam maviyle çizmiş olduğum şu doğrunun olduğu yere aynanızı koyuyorsunuz ve sur kelimesinin de bu şekilde yazıldığını aynanızda görebilirsiniz.
Aşağıdaki şekillerden hangisinin simetri doğrusunun yeri yanlıştır? Çocuklar simetri doğrusuna baktığımızda ne olması gerekiyordu? Ortadan ikiye tam olarak ayırması gerekiyordu. Ya biz yine aynı şekilde şuraya ayna koyduğumuzda ne olması gerekiyor? E lütfen bunların P D F'lerini aldıktan sonra buraları ayna koyun ve A'nın e, tam bu şekilde diğer yarısının bu şekilde olduğunu göreceksiniz. Yani iki şekil üst üste geldiğinde ne olması gerekiyor çocuklar? İki şekil üst üste geldiğinde e, ortadan ikiye ayrılması gerekiyor. B şıkkına baktığımızda çocuklar ne olmuştur? Simetri doğrusunun yeri yanlıştır. Simetri doğrusunun olması gerekiyordu B şıkkında. Bu şekilde ortadan ikiye bölmesi gerekiyordu. C şıkkına bakalım. C şıkkında da simetri doğrusu doğru mudur? Hayır. C şıkkında da simetri doğrusunun tam bu şekilde olması gerekiyordu. Yani şu şekilde ne olması gerekir? Üst üste gelmesi gerekiyor çocuklar. Yani biz simetri doğrusundan katladığımız zaman şeklimizin üst üste gelmesi gerekiyor. D, şek-, D harfinde katladığımızda ne olur çocuklar? Simetri doğrusundan tam üst üste gelmiş olur. Yani bunun da iki tane doğru cevabı var. B ve C şıkları. Bunun gibi iki tane doğru cevap olan bir tane daha şıkkımız var. Benim şıklarımda tek doğru cevap değil, iki doğru cevaplar da olabiliyor. Onlara dikkat edin. Aşağıdaki verilen şekillerin toplam simetri doğruları kaç tanedir diyor. Evet. Çocuklar bakın biz şurada bir kare alalım elimize. Kare. Bakın karenin ben simetri doğrularını çizeceğim size. Bu dersle alakalı bir konu anlatımı yapmadığım için bunları çizmek istiyorum. Karenin birinci simetri doğrusu budur. İkinci simetri doğrusu budur. Üçüncü köşegen simetrisi vardır. Ee, diğer simetri doğrusu şu şekildedir çocuklar. Karenin bir, iki, üç, dört tane simetri doğrusu vardır. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra dikdörtgene gelelim. Yani bunlar ne demektir? Kare iki, e, bu şekilde birbirinin üstüne simetri doğrusundan sonra birbirinin üstüne kıvırdığımızda üst üste gelebiliyor. Bakın çapraz da gelebiliyor, çapraz da gelebiliyor. Dikdörtgene baktığımızda ise çocuklar, şurada dikdörtgenimizdir. Dikdörtgeni iki tane çizmek istiyorum. Şimdi dikdörtgeni çocuklar biz e, dikdörtgeni incelediğimizde dikdörtgenin bir dikey bir de yatay simetri doğrusu vardır. Bakın biz hem dikey hem de yatay üst üste kıvırdığımızda ne oluyor? Dikdörtgen e, birbirinin simetrisi olabilir. Ama çapraz bir simetri doğrusu karedeki gibi yoktur. Çünkü çapraz yapın dikdörtgeninizi ve kıvırın tam simetri doğrusunu o tam kıvrılma yerinden kıvırın köşegenden üst üste gelmediğini göreceksiniz. Çocuklar üçgenlerle alakalı ise e, şunu söyleyebilirim ben size. Sizin bilmiş olduğunuz gibi bir tane şekilde üçgenimiz olsun. Bir de şöyle bir şöyle bir üçgenim olsun. Bir de dik üçgenim olsun. Şimdi üçgenlerle alakalı burada e, detaylı bir anlatım yapmak istiyorum. Eğer benim üçgenim eşkenar üçgense bir, iki, üç tane simetri doğrusu vardır. Eğer benim üçgenim ikizkenar üçgense bir tane simetri doğrusu vardır. Eğer benim üçgenim şu şekilde bir dik üçgense bunun da kaç tane simetri doğrusu vardır? Bir tane simetri doğrusu vardır. O zaman dikdörtgenimin iki tane, dik üçgenimde bir tane simetri doğrusu olduğundan dolayı iki, dört, altı, yedi tane simetri doğrusu toplamda vardır. Evet, yukarıdaki verilen şekil önce M sonra N doğrusuna göre simetri alınıyor. Buna göre şeklin son görünümü nasıl olur? İşte bu gelebilen klasik sorulardan bir tanesidir. Şeklimizi görüyorsunuz. Bir tane yuvarlak şeklimiz var. Ve bu şeklimizdeki simetrisini biz aldığımız zaman ne olması gerekir? Şurada bir yuvarlak olduğunda, şurada bir yuvarlak olduğunda çocuklar, bu yuvarlağın karşılığına gelen şeyin boş. Tam e, bu uzaklıktaki, çünkü eşit mesafelerdeki e, uzunluklardaki e, noktalarımın birbirine eş olması gerekiyordu. Buranın boyalı olması gerekiyor. Aşağılarında boş olması gerekiyor. Bu şeklimi aşağıya aldığımda ne olması gerekiyor çocuklar? Şeklimi aşağıya aldığımda yukarı simetri doğrum burada olduğuna göre şu karşısına gelen yerin boş, bir üstünün ise dolu olması gerekiyor. Bu şekilde olması gerekiyor. Bakalım nasıl yapmışız. Şimdi şeklimiz buydu. Simetri doğrumuz da buydu. Bu şeklimize göre bir simetrisini aldığımızda ne olması gerekiyor karşılığının da bu şekilde olması gerekiyor. Yani biz bunu yine ayna koyduğumuzda şu kırmızıyla görmüş olduğumuz simetri doğrusunu oraya ayna koyduğumuzda ayna koyun kesinlikle ve göreceksiniz ki simetri e, şeysi budur. Simetrisi budur. Ve eşit uzaklıklardaki noktaların birbirine eşit uzaklıkta olması gerekirken burada da aynı şekilde eşit uzaklıkta noktalar birbirine eşit uzaklıkta olmuştur. Gelelim N doğrusuna göre simetriğini alalım. N doğrusuna göre simetrini aldığımızda ne olması gerekiyor çocuklar? Bakın şuradaki boşluğun hemen ilk yerde boşluk olması gerekiyor. Bakın burada gösterdim. İkinci yerin en uzak yerin simetri doğrusuna en uzak yerinde boyalı olması gerekiyor. Ve bu şekilde bizim de yapmış olduğumuz gibi çıkıyor. Doğru cevabımız hangi şık oluyor çocuklar? C seçeneği olmuş oluyor. Ve bu bununla gelebilecek en basit soru türlerinden birisidir. Mesela siz de şunu deneyebilirsiniz. Ya şu ikisi de şurası da boyalı olsaydı ne olurdu acaba? Yahut da e, buranın da şu şekilde bir parçası boyalı olsaydı ne olurdu? Yani soruyu bu şekilde kendini zorlaştırabilirsiniz. Ben çok zorlaştırmak istemedim. Sadece mantığını anlamanızı istedim. Yani bu mantığı da şuradan kaynaklanıyor. E, simetri e, doğrusu eksenine göre ne olması gerekiyor çocuklar? Simetri doğrusuna göre diğer adıyla. Eşit uzaklıktaki noktaların e, karşıya geçmesiyle oluşuyor simetrimiz bizim. Yani her iki noktanın olması gerekiyor? Birbirine eşit uzaklıkta olması gerekiyor. Devam edelim. Evet. Verilen iki şeklin simetri doğrusuna göre simetrik olabilmesinin aşağıdaki iki seçenekten hangileri doğrudur? Bakın burada da yine aynı şekilde iki seçenek var.
A. Simetri doğrusu üç birim sağa kaymalıdır. Simetri doğrusu dediğim simetri doğrusu budur. üç birim sağa kaydığında nereye gelecek? bir, iki, üç. Yani şuraya gelmesi gerektiğini söylüyor. Acaba gelecek mi? Bakalım. bir, iki, üç. Simetri doğrumuz buraya geldiğinde her iki şeklimiz birbirinin üzerine bu simetri doğrusundan katlandığında eş olabiliyor mu? Hayır, olamıyor. Eşit noktaları her bir şeklin noktası birbiriyle eşit uzaklıkta olabiliyor mu? Hayır, olamıyor. Demek bu seçeneğimiz yanlış. Devam edelim. Şekil bir, bir, birin, şekil bir bir birim sağa kaymalıdır diyor. Şekil bir bir birim sağa kaysın. Burada iki tane bir olduğu için şuraya bir yazalım. Bir birim sağa kaymalıdır. Bir birim sağa kaydığında tam olarak üstteki noktasının buraya gelmesi gerekiyor. Kaydıralım. Bir birim sağa kaydığında çocuklar simetrik oluyor mu birbiriyle? Hayır, simetrik olmuyor. Birbirinin üzerine simetri doğrusundan katlandığında ne olur? Birbirinin üstüne gelmez. C'ye bakalım. Simetri doğrusu bir birim sola kaymalıdır diyor. İlk şekli alalım. Simetri doğrusu bir birim sola kaymalıdır. Yani bir birim sola kaydığında tam şu noktaya gelmesi gerekiyor. Bakalım simetrik olacak mı? Evet. E, simetri doğrusu bir birim sola kaydığında ne oldu çocuklar? Bakın şu kafalarındaki T'nin şu üst taraflarına bakın. Aralarında birer boşluk var. Burada bir, iki, bir, iki boşluk var. En alta bakalım, yine iki boşluğumuz var. Demek ki e, C şıkkı doğru seçeneklerimizden bir tanesi. D şıkkına bakalım. Sime, şekil iki sağa iki birim kaymalıdır diyor. Şekil iki sağa iki birim kaydıralım bakalım. bir, iki. iki birim kaydığında ne oldu çocuklar? E, şeklimiz yine aynı şekilde simetrik olmuş oldu. Demek ki bunun da iki tane doğru cevabı var. C ve D seçeneklerimiz doğru cevap oluyor. Aşağıdakilerden hangisinin simetri doğrusu çizilemez? Çocuklar simetri doğrusunun çizilebilmesi için ne olması gerekiyordu? Dersin başından beri söylemiş olduğum şey temel mantık şekli ortadan ikiye bölebilmesi gerekiyor. Bakın dikey bir simetri doğrusu. Nasıl bir simetri doğrusu çizdim? Dikey bir simetri doğrusu çizdiğimde ne oluyor çocuklar? Şeklimiz ortadan ikiye bölünebiliyor. Buradaki şeklimizi de ortadan ikiye bölmek için ne yapmamız gerekir? Buraya da bir yatay simetri doğrusu çizersem olur mu? Üst üste gelirler mi? Hayır, gelmezler. O zaman ne yapmam gerekiyor? Bakalım çapraz çizsem olur mu sizce? Bakın çapraz çizsem ne oluyor? Birbirinin yine üstüne gelmiyor. Nasıl çizmem gerekiyor buraya çocuklar? Buraya da dikey bir simetri doğrusu çizmem gerekiyor. Eğer dikey simetri doğrusu çizersem bakın bu yaylar birbirinin üstüne, yuvarlaklar da birbirinin üstüne gelmiş olur. C seçeneğine bakalım. C seçeneğindeki şekillerimiz acaba dikey bir simetri doğrusu çizsem birbirinin üstüne gelir mi? Yeşiller birbirinin üstüne gelir ama şuradaki çizgiler birbirinin üstüne gelmez. Çünkü bu çizgi aynı yay simetri aynamıza diyeyim artık. Simetri eksenimize veyahut da nedir? Birbirine yakındır. O zaman buradaki çizgimin nerede olması gerekir? Tam şurada olması gerekirken diğer tarafta olmuş. Bundan dolayı C seçeneğimizde simetri doğrusu çizilemez. Çizilemedi zaten gördüğünüz gibi. Bir tane de kalem alalım o zaman.
C seç- D seçeneğimizde ise hilallerimiz var. Hilallerimiz çocuklar ister ben dikey bir simetri doğrusu çizeyim, İstersem yatay bir simetri doğrusu çizeyim. Bunlar ne olur? Birbirlerinin e, simetrileri çizilebilir. Yani bu soruyu şöyle de sorabilirdik. Aşağıdaki şekillerden hangisinin iki tane simetri doğrusu vardır diye de çizebilirdik. Sorabilirdik. sekiz. Aşağıdaki şekli simetri doğrusuna göre simetrik olabilmesi için hangi şekillerin yer değiştirmesi gerekiyor? Evet çocuklar bakalım. Simetri doğrum bu. Yıldızların birbirine uzaklıkları eşit. Yıldızlar değil. A seçeneği gider. Büyük yıldızlarım, sarı yıldızlarım birbirine eşit. O zaman D seçeneği de değil. Aylar, pardon hilaller birbirine uzaklıkları eşit mi? Eşit uzaklıkta ve birbirlerine bakıyorlar. Çünkü aynı ikisi de simetri aynısına bakıyor. O şekilde olması gerekir. Ayların olduğu seçenek de değil. O zaman D seçeneği kaldı. Bakalım. E, mor dairem nerede olması gerekiyor çocuklar? Burada köşedeyse ilk şeklimde, ikinci şeklinde de ne olması gerekiyor? Köşede olması gerekiyor. Çünkü birbirinin üstüne gelmesi gerekiyor kıvırdığımızda. Üçgenim, üçgenim simetri aynasının hemen yanındaysa, yani yahut da simetri ekseninin, simetri doğrusunun yanındaysa ve burada da ne olması gerekiyor? Bir üçgen olması gerekirken olmamış. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. Aşağıdaki harflerden kaç tanesinin simetri doğrusu vardır? Çocuklar alfabemizdeki bütün harflerin simetri doğrusu yok. Bazılarının var, bazılarının yok. Bunları tek tek bakarak inceleyebilirsiniz. Ç harfimize baktığımızda çocuklar biz ister yatay alalım ister dikey alalım. Şuradaki kancadan dolayı nedir? Bunun simetri doğrusu yoktur. Çarpı. D harfimizi aldığımızda şöyle güzel bir çizgi çekelim. D harfimizi görmüştük zaten. Şu şekilde göbekten ortadan ikiye ne oluyor? Bir simetri doğrusu olabiliyor. Ama G harfimizdeki çocuklar şuradaki gagasından dolayı bir simetri doğrusu çizilemiyor. Ortadan ikiye ayrılamıyor. J harfimizdeki şuradaki çıkıntıdan dolayı simetri çizilemiyor. Z harfimizi aldığımızda çocuklar Z harfimizi istediğiniz gibi ortadan ikiye ayırın. Mesela şu şekilde ben ortadan ikiye ayırdığımı düşündüğünüzde katladığımda ne oluyor? Z'nin şu parçası nereye gelir çocuklar? Şu tarafa gelir. O zaman bunun da bir simetri doğrusu çizilemiyor. M harfinin çocuklar simetri doğrusu vardır. Tam şu şekilde ortadan ikiye bölebilirim. Katladığımda ne olur? Birbirinin üstüne gelir. Kaç tanesinin simetri doğrusu vardır o zaman? D'nin var bir ve M'nin var iki. Doğru cevabımız B seçeneği olmuş oluyor. Dersimiz bitmiştir. Etkili ve verimli başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.